Adam geldi.
Ah be, nasıl
Abuzer kömür diyor.
Buraya.
vuramadık onu ya. Ölmedi değil mi o?
Öldü öldü öldü.
Öldü. Çatıdaki öldü de çadırla çadır geldi. Ay çadır diyor.
Bekle kanka, geliyorum, sen takım var.
Altımdalar ha. Altımdalar.
Emre ne yaptın lan?
Adam benden kaçtı,
Var.
Çadır var.
ben onu vurdum ya. Niye tak adam var önümüzde lan? Niye takılıyorum lan ben saat genç yaparken?
Ben de takılıyorum işte, onu diyorum ya kanka.
Benim tarafta.
Kaçıyor.
Ne yapayım?
Arkadaş ebesinin nikahında.
Kanka paramız çok ya, gel şey alalım.
Orospu çocuğu seni. Bir de oradan sıkarsan ananı.
U A V alalım. Kutuya şey kuleye.
Kuleye yer atacağım.
At kanka. Biraz yedi benden o. Kırık kırık kırık.
Ah atladı namı.
Düşecek.
Ben basıyorum orayı.
Bas. Bir tane daha alayım. Alam.
iki düşük. üç düşük. sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir bastım.
Bak kaldırır kendini.
Bir de oradan millete sataşmayın oğlum.
Nasıl ya?
Killer gelmedi. Hepsi altta, ikinci kata inmiş. Arkanda mavi. Adam geldi.
Adam var.
Diğer tarafta.
Kontrole gitti bunlar, gidiyorum.
Çatı, e, kule adam var, haberiniz olsun.
Resi gönderdim. Beyler. Gönderdim.
Biliyorum.
Lan nasıl ölmüyor?
Kırıldı.
Bir, bir şey.
Ananı satayım, mermim bitmiş ya lan.
Ee, Prisoner aldılar benim. Berke beyler.
Makine gibi oldu oyun.
Adam mı var size?
Ee, sahil tarafı galiba ya. Sahil.
Şurada şurada şurada.
Sağıma adam indi ya. Prison çatı var.
Oğlum içerisi dolu dolu. Bir kişi var.
Bir can bir can koşsana.
Öldü öldü. Aşağıda.
Yukarıda mı ses geliyor lan?
Hayır bende. Çok iyi.
U A V, U A V, U A V Advance.
Aldım aldım.
Burada burada. Amele sümüğü burada.
Precision geldi. Precision geldi.
Bak yan taraftan.
Prison mi geldi?
Acil yardım.
Evet evet.
Acil yardım.
Hacı sen neredesin? Göremiyor seni.
Oha. Sandviç yapıyor.
Adam adamın bir çıktı üç kişi.
Drone alıyorum.
Drone alacağım. Razor öldü.
Ölmedi mi?
Oo. Snipe yedim lan.
Benim önümde adam. Loadout aldı.
Daha bir tane drone açalım beyler. Daha bir tane açalım. Bir şey bırakmıyorsunuz oğlum, bu ne?
Bir tane adam var lan burada. Adam var daha iki kişilerdi.
Öldürdüm ben birini.
Öldürdün mü?
Birine bir kişi aldım ayrıca senden.
Bir drone açarsanız büyük drone olacak.
Benim ben çok kalabalığım. İyi kaçtım bunlardan.
Ne koşuyorlar?
Kulede mi bu gene Kamil ya?
Amına koyayım şeye bak. Prison'a bakmayın. Prison'a bakmayın. Prison çatı bakıyor.
Ya şeyin olduğu, Sokrates'in olduğu yeri gördüğüm zaman beş kişi var.
Kulede bir tane düşman. Ben prisoner'a giriyorum ya. Burada kill çıkmayacak. Bok var, oraya giriyorsun hemen.
Air geldi, air geldi.
Bir şey kalmadı şu benzin neyse. Oo.
Vurdum abi.
Kanka bir daha vur. Bir daha sık ona. Helal lan. Helalsin be.
Arkam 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 arkam. Hop sniper bakıyor. Öksürüyor.
Öksüren var.
Ha.
Ben ben ben. Üste çıkalım.
Alana gidelim beyler. Üste çıksak sıkıntı.
Nasıl bekliyorlar?
Gel.
Abi.
İki kişiler. Of. Bomba atın, bomba atın.
Canım kalmadı.
kırk ikisi de.
Attım biri kırıktı da.
Oo.
Bu gelir.
Dedim ya.
Oha seni de mi aldı?
Kaçtı sağda. Daha kaçtı.
Nerede ya? Kule atıyor.
Helalim var.
Oo.
Yüzde olan adam. Kanka seni, seni alacağım.
Diğerinde var.
İkinizi de alacağım.
Tamam tamam. U A V basın oraya bir şeyler yapın.
Abi arkam. Beni koru. Ee, prison alt kat.
Koruyamam şu an. Geliyorum.
Tamam.
Bir tane daha.
Burada ya. Gazda öl bari lan. Açtı, atladı şeyden.
Perk var. Çatı vuruyor. Çatımda.
Çatıda.
Çatı var ha. Sarı.
Ya ya.
Bir can adam.
Kırık. Aman abi ölme.
Bir can adam çatıda.
Evin içinde de biri var. Aynen. Çatı mı?
Abi armor yok, hiçbir şey yok.
Ne yapar geliyor ya.
Napalm attı.
Aşağı inmemiz lazım beyler. Sağ alttan. Sağ altı vuralım. Sağ altta bir adam var. Eve geçti.
Mavi çatı da var.
Seriden gelmezseniz öleceksiniz.
Sen ne geziyorsun burada hala ya? Aptal ya.
Beyler süpersiniz. Daha birisi geldi.
Arkanız var.
Yok kanka seni pazardan vurdu.
Bana doğru gelseniz iyi olur ya.
Baydan vurdu ya.
Ee, shop yerinde sanırsam değil mi?
Alacağım abi seni de. Bir saniye şu lavuk vurdu seni.
Tamam tamam. Tamam.
Hı.
Geldim ben. Geldim ben geldim.
Adam geldi. Üye bassana Furkan.
Gelin.
Aa evet lan.
Aynen Furkan varmış. Alt, alt katlara gel, şuna oynayalım gel.
Kanka dal.
Çatıda da var.
Çatı mı bu? Alt kat gösteriyor.
Senin arkandaki çatı var. Ha. Helal Furkan.
Arkam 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 bana bak. Burada.
Bir daha geldi Furkan, sana bak. Ha.
Biliyorum biliyorum kanka, ben burayı aldım.
Tamam, çok iyisin ya maşallah.
Yo, burada.
Aldın, oyun sende. Last orada. Furkan'ın önünde.
Aynen aynen.
Aşağıda mı?
Tek kişi yine kaldı.
Şey mi?
Camı kırdı. Ha ha. Ha, aynen bak.
Aş aha. Bir can.
O ne oğlum?
Oo.
İki iç var gibi oldu.
G G motherfucking shit man.
Vallahi öyle oldu ya. Kanka ilk çok iyi adam kestik ya.
Abi şey mi? Yüz
G G G. Açtırdıkları şeye bir bak ya.
Loda çektiler çatıda. Oo, alt katta.
Abi geliyorum. Arkandan geliyor Emre abi.
Farkındayım.
Üst kattan geldi. Aa canı bir. Nasıl çekemedim ben adamı ya?
Test mic check, mic check. Test mic check.
Let's go my guys. Aleykümselam Mofre, hoş geldin.
Oh.
Sametçim hoş geldin.
Oh.
Aa geldi.
Nasıl oğlum lan? Adama mermi girmiyor. Bu arada bak. Bak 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 laga bak.
Adamın biri full koşuyor abi.
Laga bak lan. Niye laglanıyor böyle?
Of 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 o ne Emre?
Laglanıyor oyun lan. Adam laglanıyor bende izlerken.
Hile, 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 hile mi var acaba?
Bilmiyorum ki, adam laglı gidiyor. Çok da sikimde hile olsa orospu çocuğu, orospu çocukların yaptığı oyun işte.
Bravo.
Ben girdim ama kime girdim ben? Doğru yere mi girdim?
Adam arkaya pusmuş kapının ya.
Oo, yapma. Ha, en alt katta.
Adamlar pusuyor abi sadece.
Ben kendime.
Sıkın oğlum, sık sık sık.
Aşağıdan biri geliyor gibi. Ah.
Wipe abi.
O acayip.
Aleykümselam Selim. Ne yapıyorsunuz o dostlar?
Gelen var geldi alt kata. Mavi ki Musti senin altına.
Öz lan.
Üstümüzde abi. Murat abi üstümüzde abi.
Tamam. Geliyorum.
Çatıya çıktı. Oo, Peacekeeper iyiymiş lan.
<laughs> Emre.
Altta.
Altı indi abi adam.
Lan kaçmış.
Bir de alt.
Hı.
Burada abi. Temizledik burayı.
Ya ne uğraştırdılar be birader. Eski oyun siyahları kullanılıyor mu oyunda? Aynen kullanılıyor kanka. Gösterin nasıl kullanacağını sana birazdan. Oyun bitsin.
Ben taşın arkasına kaçtı ama.
Loadout'u ekliyorum, oyuna girince başka silah veriyor. Tüm loadout'larını sil. Tekrar ekle. Ben de ben girdim kiloyla oynadım ya. Vermeme ihtimali olmaması lazım. Tüm loadout'larını silip tekrar şey yapsana. Hani şurada loadout sekmesinde bir iki üç loadout'un oluyor ya. Oğlum sağlam silah lan bu.
Ne abi?
Hangisi?
Peacekeeper.
Önünüzde birinin canı bir abi.
Tamam. O on altı bir tane daha geldi.
Geliyor.
Bir daha var arkada köşede görünüyor. Hı.
Yanlış mı bak?
Aşağıda da biri var. Emre karşıda bir yerde solda.
Öldüydü o ya. Bakacağım şimdi.
Yanlış söyledim.
Ölmemiş ölmemiş yaşıyor.
Ha, yukarıda.
X.
Kırdım onu.
Aa. Geliyorum abi.
Nerede son iki kişi? Adamı burada tünelde. Lan. Bir kişi kalkıyor kalkıyor smoke'ta.
Aldık abi.
Smoke'ta kalkıyor. Öldü.
Kalkamaz ya.
Vay. G G's.
Hı. Aman.
Hasan.